Arkadaşlar selamlar. Bu Nha Trang'ın meşhur Dam Market'ine geldik. İçeriye girmeden önce bir dışarıyı göstereyim size. Böyle lokal yemeklerin, kafelerin, çayların, meyve sularının olduğu yan yana dizilmiş barakamsı yerler var. Hepsi tabi barakamsı deyince yanlış anlaşılmasın. Öyle ama ne yapsınlar? Demek ki o kadara elverişliler. Ondan sonra sağlı sollu bu yiyecek içecek standları var, öyle diyeyim. Baraka demeyeyim de. Ondan sonra otobüsler turlarla geliyorlar buraya alışveriş yapmaya. Hadi biz de içeri girelim. İnsan bazen ne diyeceğini şaşırıyor ya. Vallahi baraka desen, stand desen. Değişik değişik yani. Yanlış anlaşılırım diye de bazen üzülüyorum.
Hello.
Xin chào. Bakalım soralım benim şeyi ya. İnşallah buluruz. Usain Bolt Jamaika'nın formasını. Hello. Evet. Şöyle girişe doğru ilerleyelim. Az önceki giriş değilmiş, dükkanlarmış, meyvacılar. Meyvacıları gösterdim zaten size arkadaşlar. Ne var ne yok. Sordum. Jamaika formasını yine bulamadım ya. Vallahi billahi. Ya kaçtır arıyorum. Ho Chi Minh'de aradım. Dalat'ta aradım. Ara ara ara. Burada da yok gibi gözüküyor. Hay Allah ya. Vallahi bulsam var ya hiç çıkarmayacağım onu. 3 gün üstümden. O kadar seviyorum yani Usain Bolt'u. Burada da gözükmüyor. Hay Allah'ım ya. Ya Adidas'a baktım. Adidas'ta da bayan Jamaika forması var. Şeyi yok yani, X large'ı yok. Medium'a kadar.
Bu bölüm tamamen kurumuş meyve üstüne. Düzgün tutuyorumdur inşallah. Evet. Ben bir tane siyah tişört arıyorum arkadaşlar. Hem burayı çekmek hem bir tane North Face siyah tişört bakmaya geldim. Onu ararken de How much is it, please? How much is it? Please?
Ajin.
Yes.
150. You buy You buy
More? Three. I must buy three.
Okay, three will be discount.
Yes.
Okay.
Evet, 3 tane iç çamaşır alırsam 130'a kadar ineceğini söylüyor.
Many size.
I must thinking, okay?
Oh no.
Is it 100 okay?
100 no. Okay nha.
I must thinking.
40. Okay, sir. Good morning.
Just a moment.
Morning.
Just a moment. I come.
100.
I come. You can believe it me.
Okay, I remember.
I love you. I like the joke. Evet, 150'den 100 donga kadar düştü. 3 tane iç çamaşır. Dönüşte alacağım. Şimdi videoyu kesmek istemiyorum. Nerede olduğunu şey yapayım da. Ah, xin chào. Oh, lovely. Lovely picture. Nice view. Good one, really. Evet, buralar hep böyle hediyelik eşyalarla alakalı. Gümüşçüler.
Takıcılar, şapkacılar, çantacılar hepsi var. Biraz ara verelim. İkinci kata çıktım. Tişört satan yerler ikinci katta dediler. Önce bir çekimimi yapayım. Çok da soru sormayalım şimdi. Sabah sabah saat 11'e geliyor. Kızdırmayalım esnafımızı. Sadece bir tanesine sorayım. Sorry. Evet arkadaşlar, turistlerimiz de benim gibi geziyorlar. Evet. Çok yan yana olduğu için. <laughs> Hello. Sorry. How much is it please?
100,000 đồng.
Okay. Thank you so much. 100 bin dongmuş arkadaşlar. Yani 160-170 lira. Daha pazarlığını yapmadık. Neyse, bir tanesini sormuş olduk size. Görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, aldım bir tane. Denedim, vallahi müsaade etti. X large aldım. Denedim birkaç tane. <laughs> Sağ olsun müsaade etti. Evet. Biraz gezelim çantacıları. Kaça aldım? 90 donka aldım. 100 donk dedi. 90 donk 140 lira, 150 lira falan yapıyor. Ben çantamı almıştım zaten Dalat'tan.
Çocuk yemek yiyor ama şu formaları Jamaika'yı bir sorsaydım ya. Onu da bulursam vallahi var ya. Muş burada da ya. Vallahi vallahi var ya. Ho Chi Minh'den beri arıyorum. Belki 60 dükkan olmuştur yani sordum. Abi dünyanın bir numarası bu Hüseyin Bolt ya. Getirsenize <laughs> bir iki tane. Hepsi var. Bütün dünya ülkelerinin var. Tutturmuşlar bir Messi, Ronaldo, Ronaldinho. Ya tamam. Onlar kahramanlar da. Çok böyle bu Crocs giyiyorlar ya arkadaşlar Vietnamlılar. Aklınız durur yani. Hep 3 işten birinde bu terlikler var.
지금 내가 새로운 걸 느꼈어. 승질을 하니까.
Bakalım bir de buraya soralım. Arkadaşlar ya vallahi var ya. Nasıl üzülüyorum. Şeye söyledim. YouTuber arkadaş Mert Öztürk'e söyledim. Abim dedim getir 10 kat neyse onun ücretini vereyim. Ondan sonra Arda Pazır'a rica ettim. Getir abicim dedim. Ne kadar istiyorsan o kadar vereyim. Jamaika'ya gittiler. Vallahi cevap bile vermediler arkadaşlar ya. How much is it?
150,000 đồng.
Yes, very good. Very good quality. Really. Evet, bu sevdamızı artık Vietnam'dan vazgeçeceğiz.
아니, 너가 봐야지. 골라야지.
Xin chào. How much is it, please? Çok güzelmiş şapka. <laughs> 150 dong. Uygun arkadaşlar ya fiyatlar. Yani çarşıya göre çok uygun. Çarşıda 200-250. Xin chào. Oo. <laughs> Abla ne güzel oraya istirahat etmiş. Yüzü de gülüyor sağ olsun. Kaliteliymiş. Tam bir pazar videosu oldu bu arkadaşlar. <laughs> Yani Nha Trang'a gelirseniz muhakkak gelin yani. Her istediğinizi bulabilirsiniz. Her şey var. Alo. <laughs> O da video çekiyor da. Sırtını dönüverdi hemen. Sen nasıl gezginsin öyle?
Không có, nó đi đâu rồi? Gọi nó Zalo nó không được, đi đâu rồi?
İncikçi boncukçuların gönlü kalmasın. Onları da gösterelim. El sanatları.
Evet arkadaşlar, burada sonlandıralım. Bu dükkan sahibi hanımefendi. What's your name, please?
My name Ngân.
Gang.
Ngân.
Gang.
Money á.
<laughs> Bana yardımcı oldu.
Tiền á. Money á.
Biraz otur istersen, terlemişsin dedi. Ben de onun dükkanını çekeyim istedim.
Yeah. Good, good. Việt Nam good, good, good.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hello.
Bye bye.
Bye bye.
Thank you.
Hello.
Bye bye.
Bye bye, see you again.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.